Şu alanı temiz tutalım arkadaşlar. Tamam.
Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak gelen şikayetler ve tespit ettiğimiz işgallerle ilgili vatandaşın geçişini kısıtlayan esnaflara yönelik çalışmalarımız sürdürülmektedir. Esnaflarımızın bu tip işgallere duyarlılık göstererek vatandaşın geçiş haklarını gözeten bir tutum içerisinde olmaları önem taşımaktadır. Aksi halde bu tarz işgallere kesinlikle geçit vermeyeceğimizi, bunlarla mücadelemizi sürdüreceğimizi, gerekli yasal işlemleri yapacağımızı belirtmek isteriz.
Tabelaları kaldıralım. Şu motor motorları da kaldıralım.